Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere yine Limak Çimento'yu yorumlayacağız. Limak Çimento ile alakalı bilgi vermeye devam edeceğiz. Ee, Limak Çimento videosunu aslında atmıştık biz e, Cuma günü. Hani bundan sonra ne olur? Limak Çimento nasıl gider? Ee, birazcık yataya saracağını, hatta biraz geri geleceğini söylemiştik. Ee, bu geri gelme esnasında da almak isteyen yatırımcıların biraz daha sabırlı olmasını, biraz daha beklemesini, beklemesi gerektiğini söylemiştik Limak Çimento ile alakalı. Hani burada ekleme yapmak isteyen, hissede alım yapmak isteyen yatırımcılar için şu anda alım yerinin değil, birazcık, birazcık daha bekleme vaktinin olduğunu söylemiştik. Bu cuma günü attığımız videoda. Tabi burada çok fazla olumsuz yorum da gelmiş. Onlara da hak veriyorum. Çünkü ellerinde olan bir hisseye e, yorum yapıldığı zaman, yorumcular yorum yaptığı zaman ister istemez yatırımcı bu iş, bunu sevmez. Olumsuz, özellikle de olumsuz yorum yapıldıktan sonra yatırımcı ister istemez rahatsız olur. Bunu sevmez. Çünkü onun yatırım yaptığı bir hisseyi e, siz olumsuz, yani birazcık daha düşebilir dediğinizde bu yatırımcıyı rahatsız eder. Ama ben burada hiç kimseye e, e, mavi boncuk da dağıtmıyorum. Uçar kaçar da diyemiyorum maalesef. Hani burada kendi yorumum, kendi düşüncem, bunları da temel analiz verileriyle e, sizlere göstererek e, anlatmaya çalışıyorum. Burada tabii en son e, Limak Çimento için bundan sonra ne olur diye bir video çektik e, Cuma günü. E, tabii burada birazcık daha geri gelebileceğini Cuma günü de yüzde beş nokta beşlik bir düşüşte gösterdi. Hani biz söyledik diye düşmedi tabii ki de Limak Çimento. Ama e, şu anda hisseyle alakalı bir e, temel analizle bakarak şey yapabiliyoruz. Tabii ki bir teknik analiz yapamıyoruz. O şekilde bir grafiği daha oluşmadı hissenin. Cuma günü baktığımızda bir milyon lot alıcılı kapatırken beş nokta üç milyon lot da satıcılı kapattı. Ee, en çok alan üç kurum Yapı Kredi altı yüz yetmiş sekiz bin lot almış. Vakıf üç yüz doksan iki bin lot, A bir Kapital üç yüz seksen bir bin lot. Satanlara gelelim. En çok satan kurum Info beş yüz elli yedi bin lot satmış. Ziraat dört yüz seksen üç bin lot, Halk Bankası üç yüz seksen iki bin lot. Bakın Bankof'ta üç yüz on altı bin lot sattı. Tabi burada baktığımızda Ziraat, Halk, baktığımızda bireysel yatırımcılar tarafından da hissede çıkış gerçekleşiyor. Hissenin biraz daha oturması lazım. Yani fiyatın burada biraz oturulması lazım. otuz dört otuzda şu anda. Yani otuz dört otuza baktığımızda hisse sekizinci tavanında. Yani hala da yüzde yüzün üzerinde bir performa. on altı yirmiden otuz ikinin üzerinde. Birazcık daha hani ne demiştim? Önce İlk alımınızı otuzun altına geldiğiniz, geldiğinde yapın. İkinci alımını alımınızı yirmi beşin altına geldiğinde çok çok da geri geleceğini düşünmüyorum açıkçası ben Limak Çimento'da ama alım yapmak isteyen yatırımcıların birazcık daha sabırlı olması lazım. Birazcık daha fiyatın geri çekilmesini beklemesi lazım. Tabi buradan geri çekilmeden gidebilir mi? Yani Limak Çimento büyük bir şirket. Öyle tavan serileri falan açıkçası beklemiyorum ben. Bilançonun da çok iyi geleceğini düşünüyorum. Bilançonun da çok iyi gelmesinden sonra sonra fiyatın birazcık daha oturup artık şirketin geleceği fiyatlamasını bekliyorum açıkçası. Yani burada e, yine lafımı tekrar edeceğim ama birazcık daha aslında net olarak söylediğim şu: alım yapmak isteyen yatırımcılar kesinlikle otuzun altını beklemesi lazım. otuzun altında ilk alım yeri olarak görüyorum ben Limak Çimento'yu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.